Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, birazdan tahminleri sizlere söyleyeceğim. Lütfen dikkatli şekilde dinleyin. Kazanç sistemlerini anlamanız sizler için çok önemlidir. Kazanç sistemleri zaten biliyorsunuz ki tamamen değişti bir Ocak itibariyle. Artık yeni sistemler, yeni e, kazançlar başladı. Değerli arkadaşlar, abone olup beğeni atmayı unutmayın. İki kanala da açıklama kısmında iki kanalın da linki var. Hangi kanaldan izliyorsanız. Aynı şekilde arkadaşlar topluluk bölümünü takip edin. Oradan da paylaşım yapıyorum biliyorsunuz ki canlı bahis paylaşımı. Çılgın X bir üyeliği diye yeni bir üyelik geldi biliyorsunuz ki. Bunda da zaten çok büyük kazançlar sağladık. Topluluk bölümünde resimli paylaşımlar var biliyorsunuz. Kanala tıkladığınızda sağ tarafa devam ettiğinizde topluluk bölümü var. Oradan paylaşımları da kontrol edin, takip edin. Oradan da paylaşım yapıyoruz canlı bahis olarak. Orada da zaten arkadaşlar güzel kazançlar sağlanıyor. on üçüncü güne girdik. Çılgın X birde çok değişik kazançlar sağlandı. Çok farklı kazançlar sağlandı. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar birkaç kişi bununla alakalı yazmış. Demiş ki işte risk, riskli olanlar hani paylaşım yapmayın. Hani risksiz olanlar daha çok geliyor diye. Şimdi zaten amaç şöyle. Biliyorsunuz ki topluluk bölümünde dörtte dört paylaşımdan üç tanesi zaten kazandı risksiz olanlarda. E, sadece riskli olanlarda da e, sadece arkadaşlar biliyorsunuz ki dörtte bir tanesi kazandı dört maçta. Şimdi <clears throat> öncelikle şunu anlamamız gerekiyor. Şimdi riskli olan tahminlerde e, kasayı dört bin veya beş bin T L'den oynadığınızda ortalama iki bin beş yüz katlama olarak oran arttıkça biliyorsunuz ki oynuyorsunuz. E, bunu yaptığınızda ne oluyor arkadaşlar? Tek seferde elli bin üzeri ve yüz bin üzeri kazanç sağlamış oluyorsunuz ki şeyde e, riskli olanlarda. Tabii ki sizler sevmeyebilirsiniz kasanız olmadığı için e, daha çok e, değişik tahminler, yani e, risk e, çok az olan maçlarda e, değerlendirebilirsiniz. Bu tabii ki ayrı bir şey. Ama e, amaç zaten arkadaşlar bir şeyleri riske atarak devam etmek olduğu için bu maçları da seviyorlar. Şimdi zaten biliyorsunuz ki arkadaşlar üyelik sisteminde e, tamamen artık e, riskli olanları, risksiz olanları aynı şekilde e, talep edebiliyorsunuz. E, buna göre de zaten size ona göre tahmin gönderiliyor. Örneğin bugün e, yani salı günü e, iki Ocak salı günü e, paylaşımda ne yaptık? Üyelere yedi tane e, risk, yani çok az riskli olanlardan e, gönderim yaptık. yedide yedi yaptık.
Onun, onun dışında da e, çok fazla riskli olanlarda, e, oranları yüksek olanlarda paylaşım yaptık. E, onlarda da arkadaşlar dokuzda iki oldu. E, şimdi iki tanesinin oranı arkadaşlar e, on üç oran var. İki tane. E, onun dışında e, iki tane farklı işte yedi küsür oran var. beş oran var. Yani bunların de, değer olarak baktığınızda işte iki bin beş yüz T L ile beş bin T L orası değer baktığınızda arkadaşlar zaten elli bin yüz bin üzeri kazanç sağlamış oluyor. Amaç da zaten bu. Ee, hani hiç onlara ben bulaşmayayım, işte sadece e, risk daha az olanlarda işte yok dediklerimizde oynamak isterseniz de zaten üye olduktan sonra e, onlardan devam edebiliyorsunuz. Amaç da zaten arkadaşlar e, tamamen e, bir şeylerin daha böyle yüksek seviyede kazanç sağlamak. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki burası Kazanç Sistemi kanalı. Ben de bir biliyorsunuz ki veri bilimciyim. Tahminlerle hiçbir şekilde maç yorumuyla alakamız yok. Kazanç Sistemi kanalı burası. Ve arkadaşlar her zaman söylediğim gibi emeğin karşılığı beğeni atın, abone olun, en azından bir teşekkürler yazın. E, bu kadar kişi görüyor. Topluluk bölümünde paylaşım yapıyoruz arkadaşlar. beş bin üzeri görüldü var. beş bin üzeri görüldü var. Bir tane bile beğeni yok bazılarında. Bazılarında bir tane beğeni var. Yani bazılarında üç beş beğeni var. Ondan sonra da yazıyorlar. Şey diyorlar mesela. İşte hocam işte güzel paylaşım yapıyorsun. Sonra yatacak paylaşım yapıyorsun. İşte ondan sonra belli zaten yazmış birisi. İşte mahsusdan böyle paylaşım yapıyorsun. Şimdi şöyle, her zaman zaten kazanacak paylaşım yapsak kimse üyelik sistemine geçmez. Dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir kanalda, hiçbir uygulamada zaten her zaman kazanacak tahminler verilmez. Çünkü o kanalı veya uygulamayı başkaları da kopyalayıp başka yerde de kazanç sağlatma çalıştığı, çalışacağı için, yani art niyet e, olacağı için bunun da e, düzeni var arkadaşlar. Sadece üye olanlar için e, bu tahminler özel olarak zaten gönderim yapılıyor. Onlar istediği kadar ne kadar oynuyorsa oynuyor, oynar gerçek tahminlerle. Biliyorsunuz ki zaten her seferinde söylüyorum. Buranın tahminleriyle üyelerin tahminleri zaten bir değil. Bu nedenle de arkadaşlar gerçek tahminlerle yeni sistemimizle kazanç sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar Çılgın X bir üyeliği şu ana kadar çok ciddi, çok güzel kazançlar sağladı. Zaten sistemi artık kanıtladık. Her günde paylaşım yapıyoruz. E, topluluk bölümünde de zaten paylaşım yapıyoruz biliyorsunuz ki arkadaşlar. E, bir videolarla alakalı da bir birisi bir arkadaşımız yorum yapmış, onu da söyleyeyim. E, sadece işte bir maç iki maç paylaşsanız, sadece hani gelecek olan maçı paylaşsanız, e, onun dışında işte risk e, olmayan maçlardan, bu da mantıklı. E, Yani çok fazla e, maç oynamak istemeyen var. İşte içinden seçip kombine yapmak istemeyen var. Kupon yaptığımız zaman işte bazılarından e, giden var. E, zaten şimdi arkadaşlar e, şike varsa maçta, örneğin dünkü ikide kalan, iki golde kalan maçımızda yani arkadaşlar iki tane penaltı oldu. <laughs> İkisini atamadılar. üç tane gol oldu. üç tane gol iptal oldu. Yani üç gol altmış gol iptal oluyor. iki tane penaltı atamıyorlar. Bir gol olmuyor. Yani arkadaşlar böyle maçlar da var. Bu maçlarda zaten hiçbir şekilde bir şey yapamayız. Arada olacak. Örneğin şu ana kadar dokuz tane maçımız e, aynı şekilde işte gol iptaliyle canlı bahiste yattı. İşte geneline baktığımızda da arkadaşlar şu anda e, bayağı bir seviye olarak çok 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 üstteyiz. Her gün güzel kazanç sağlanıyor. E, örneğin e, biraz evvel bahsettiğim gibi arkadaşlar risk az olanlarda, risk az olanlarda e, genelde arkadaşlar atıyorum on paylaşım varsa e, en az sekiz tanesi geliyor maçların. Yani sekizden aşağıya şu anda olmadık. E, tabii ki arada yüksek oranlılar, yani riskli olanları saymıyorum. Onu artık ayırdığımız için arkadaşlar bu şekilde e, örneğin artık bir tablo çıkaracağız. Pazartesi kaçta kaç olmuş, salı kaçta kaç olmuş, çarşamba kaçta kaç olmuş. Canlı bahis artık günlükte zaten e, paylaşacağız üyelerin diye. Bu kadar full çekti mesela dünkü bütün canlı bahislerimiz ve bütün kuponların tamamı kazandı. E, bu nedenle de e, şunu söylüyorum arkadaşlar. Her gün kazanç sağlayacak zaten kazanç sistemleri kanalımızda her gün kazanç sağlayacak sistemleri yarattım. Biliyorsunuz ki daha üç yıl evvel e, bütün videolarda neredeyse bahsediyordum. Uygulama için yapıyoruz ve yeni sistem, daha hiç kimse bir şey görmedi. Yeni sistem başlayacak ve herkes e, inanamayacağı kadar güzel ve düzenli kazanç sağlayacak. Arkadaşlar şu anda daha yeni başladım buna ve çok seviye farklı e, seviyede çok e, güzel kazançlar sağlayacak farklı sistemlerle de geçeceğiz. Şimdi bu bir başlangıç. Herkesin istediği de oydu zaten. Her gün kazanç sağlanacak bir sistem. Bunu da arkadaşlar burada yaptık, başardık. E, aynı şekilde e, üç yılın emeği bu. Son bir yılda da zaten denemelerini yaptım. E, şu anda da çok e, güzel şekilde devam ediyor. Hiçbir şekilde ne bu kadar kazanç sağlayan e, Bir yer var. Uygulama veya site veya ne bileyim herhangi bir yorum kanalı. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Kazanç sistemleri özel sistemlerdir. Bunu her seferinde söylüyorum. Küçük paralarla bizim işimiz yok. Biz her zaman yüksek ve büyük kazançlara odaklı bir sistem bu. O yüzden de herkes katılım yapamıyor. Katılım yapması için de bütçesi az olanlar için de katılım yapması için de bugün özel bir şey yaptım. Onu da birazdan sizlere söyleyeceğim. Ondan önce arkadaşlar abone olup beğeni atmayı unutmayın. Bir de sadece teşekkürler yorumu yaparsanız memnun olurum arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar bugünün tahminini sizlere söylemek istiyorum. Arkadaşlar bugün yirmi iki kırk beşte P S G Toulouse karşılaşmasında ilk yarı bir buçuk üst tahmini diyorum bu karşılaşmaya. Onun dışında sürpriz olarak da arkadaşlar ilk yarı karşılıklı gol var diyorum. Birisinin oranı işte iki oran, birisinin oranı da dört orana yakın. E, iki tane farklı farklı tercih. Birini de sürpriz olarak söylüyorum ama ilk olarak ilk yarı bir buçuk üst tahmini diyorum. Ona göre değerlendirme yaparsınız. Şimdilik böyle devam edeceğiz arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki böyle devam ettiğimizde aylarca e, yaklaşık iki buçuk ay, üç aya yakın her gün kazanarak devam etmiştik bu şekilde. Yine inşallah aynı şekilde de e, devam eder. Artık her gün kazanç sağlayan kazanç sistemimiz var arkadaşlar. Çılgın X bir üyeliğimiz. Biliyorsunuz ki onların da seviyeleri var. Şimdi arkadaşlar e, hemen e, sizlere üyelik bilgilendirmesi olarak sizlere yapayım. Şimdi arkadaşlar Çılgın e, biliyorsunuz ki X bir üyeliği başladı. Şu anda herkes çok ciddi kazançlar sağlıyor. Şimdi seviye seviye sizlere söylemek isteyeceğim, söylemek istiyorum. Ee, özel bütçesi az olanlar için de güzel bir şey yaptım. Ee, zaten e, her, her zaman söylüyorum, önemli olan yüksek ve büyük kazanç. Bunu da herkes sağlasın, herkese yarasın. Kazançları görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar zaten kazanç sağlıyoruz. Ee, her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz ve topluluk bölümünde de paylaşımları takip edip e, geçmiş video, geçmiş paylaşımlardan da kontrol edebilirsiniz topluluk bölümünden. Aynı zamanda takip edersiniz. Teyit amaçlı. Zaten artık videolar ve artık paylaşımlarımız çok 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 artık bin üzeri, bin yüz üzeri gidiyor. E, hepsinde de kanıtladık. Çok büyük, çok ciddi kazançlar sağladık. Bunların hepsini tek tek e, kontrol edin arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar Çılgın X bir üyeliği dedim. Çılgın X bir üyeliği seviye bir, tek tek e, sizlere hemen e, kısaca anlatacağım. Seviye bir arkadaşlar nedir? Seviye bir arkadaşlar haftalık öncelikle yirmi bin T L üyelik e, Bedeli var. Haftalık yirmi bin T L seviye bir. Peki seviye bir olarak da şöyle yapıyorum kampanya olarak arkadaşlar. Seviye birde on bin T L ödeme, ilk kazançtan da on bin T L ödeme şeklinde e, bu şekilde seviye bire, Çılgın X birin seviye birine katılabilirsiniz. Peki içinde ne var? Arkadaşlar on tane kombine kupon gönderiliyor. on adet günlük. Onun dışında ilk yarı M S tahminleri yüksek çıkanlardan gönderim yapılıyor. Bunun bir adedi yok. bir de olabilir, üç de olabilir, beş de olabilir. Bu gönderili yapıyor. Onun dışında da sınırsız basketbol, sınırsız e, futbol, canlı bahis kuponları topluluk bölümüne attığımız gibi arkadaşlar gönderim yapılıyor. Sınırsız. E, onun yani basketbolda dahil hepsi içinde. E, Çılgın X bir üyeliğinde. E, Çılgın X bir üyeliği de bahsettiğim gibi yirmi bin T L arkadaşlar ödemesi var. Haftalık bütçesi çok olmayanlar için de on bin ödeme yapabilir. İlk kazançtan da on bin ödeme yapabilir. Bunun dışında arkadaşlar seviye iki, seviye iki Çılgın X bir üyeliği, o da zaten sizlere günlerdir e, topluluk bölümünde paylaşım yapıyorum. Kazançları da videolarda paylaşım yapıyorum. Çılgın X bir üyeliği de arkadaşlar haftalık on bin T L. on bin T L haftalık olarak kampanya olarak da arkadaşlar bütçesi yine az olanlar için beş bin T L ödeme, kalan beş bin de aynı şekilde ilk kazançtan e, bu şekilde yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Kalanı da ilk kazançtan ödeyebilirsiniz bu şekilde. İçeriği de arkadaşlar beş tane kombine kupon, ilk yarı M S tahminleri ve futbol canlı bahis arkadaşlar tahminleri gönderim yapılıyor. Seviye iki Çılgın X birde. Son olarak arkadaşlar özel bir şey yaptım. Seviye üç açtım. Bu da herkes için çok önemli. E, seviye üç arkadaşlar nedir? Seviye üç bütün sistemler aynı. Yani e, daha yüksek kazanacak maçlar diye artık bir şey de kalmadı. Sistem aynı. Sadece değişkenliği daha fazla kupon ve işte daha farklı kuponlar e, şeklinde devam ediyor oran bazından. E, seviye üç açtım arkadaşlar. Bütçesi çok az olanlara. Arkadaşlar Çılgın X bir seviye üç üyeliği de haftalık iki bin beş yüz T L. Onun içinde de arkadaşlar bir adet kombine kupon var. üç adet de canlı bahis şeklinde. E, bu sistemde herkes yavaş yavaş da e, toparlanabilir arkadaşlar. Çılgın X bir seviye üç haftalık iki bin beş yüz T L'den yararlanabilir arkadaşlar. Bunu da özel olarak yaptım. Artık bütün sistemler zaten değişti. Yani üç tane kombine kuponu oyun oynar. Canlı bahiste de zaten üç tane canlı bahis veriliyor. Zaten biliyorsunuz ki bir tane canlı bahisi katlayarak oynuyorsunuz. Güzel ciddi kazançlar veriyor. Bunun da üç tanesini düşünün. iki bin beş yüz T L'den yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Herkes için önemli.
E, bütçesi az olanlar için. Şimdi arkadaşlar özel başka bir şey daha yaptım. Bu da gerçekten herkes bunu e, sevecek. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar çılgın oranımız var. Çılgın oran e, ilk yarı M S'lerden oluşuyor, skorlardan oluşuyor vesaire. yirmi T L ile yüz T L arası yapılıyor. E, kupon ve arkadaşlar en son dokuz milyon yüz bin lira kazanç sağladık bunda. Biliyorsunuz ki bu sezon çok pardon hedefimiz çok büyük çılgın oranda. Bu nedenle de hedefi de yükseltmek, daha çok kişiyi kazandırmak adına şöyle bir şey yapıyorum. Çılgın oranda arkadaşlar haftalık biliyorsunuz ki kırk bin T L ödemesi var. Bu sistem de değişti. Şu anda mesela daha güzel, daha çok kazanç sağlıyor ve e, yani şu anda yani değiştiğinden bu yana e, böyle üç gün, beş gün, on gün kazanç sağlamadığı olmadı. Yine bir kupon geliyor, üç kupon geliyor, beş kupon geliyor. Yine yani arkadaşlar güzel kazançlar sağlıyor. Şimdi arkadaşlar çılgın oranda da şöyle bir şey yaptım. Şimdi çılgın oranda biliyorsunuz ki haftalık üyeliği kırk bin T L. Atıyorum bir haftada kazanç gelmezse ne yapıyordu? Üye tekrar üye oluyordu. İşte bir daha gelmezse bir daha üye oluyordu. Mesela şu ana kadar en fazla yirmi bir gün çılgın oranda kazanç sağlamadığı oldu biliyorsunuz ki. Ama bir ay hiç olmadı. Son üç yılda. Şimdi böyle olunca da şimdi şöyle bir şey yaptım. Şimdi arkadaşlar çılgın oranda üye olmak isteyen kırk bin T L ödemeyle üye oluyor. Ee, ve bunu şöyle yaptım. Aylık yaptım. Bir ay boyunca arkadaşlar e, yararlanacak kırk bin T L'den. E, bu mesela üç haftalık e, kalan üç haftanın yani yüz yirmi bin lira biliyorsunuz ki e, üç haftalık fiyatı yapıyor. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. kırk bin T L ödeme yapıp ben haftalık yerine aylık açıyorum üyeliğe, üyeye. Bunu açtıktan sonra ne oluyor? Şöyle oluyor. Kazanç sağladıktan sonra atıyorum iki hafta sonra işte üç milyon beş milyon çılgın oranda kazanç sağladı. Arkadaşlar e, kalan ödemeyi almak yerine ondan yüzde yirmi beş e, arkadaşlar şey alıyorum. E, ne diyorlar ona? Kazandığından yüzde yirmi beş ödeme alıyorum. Çılgın oranında bu şekilde yaptım. E, yani şöyle olmuş oldu. E, tekrardan üyelik alıp devam edip tekrar üyelik alıp devam etmektense aylık olarak veriyorum arkadaşlar. Kazanç sağladığında da kazancın yüzde yirmi beşini bana göndermiş oluyor. Bu şekilde de arkadaşlar kalan e, yani zamanda kazanç sağlamış oluyor. Bu da ne oluyor arkadaşlar? yüzde yüz kazanç sağlamış oluyor. E, bu şekilde de arkadaşlar özel bir şey yaptım. Yani kırk bin T L ödüyor. Aylık üyelik alıyor arkadaşlar. Aylık almış oluyor. Kazanç sağladığında da bir ay içinde ne yapıyor arkadaşlar? yüzde yirmi beşini ödemesini yapıyor. Ondan sonra da zaten sezonluk mu alır, üç aylık mı alır? E, ne isterse üye onu yapar. Tamamen bu sene içinde özel böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Bu da herkesin e, beklediği özel bir şey. Çünkü e, biliyorsunuz ki Çılgın Oran farklı bir dünya. Çünkü her seferinde çok büyük rekor kazançlar sağladı. Sağlamaya da devam ediyor. Bu nedenle de arkadaşlar bu sistemi herkes çok sevecek ve bir ay boyunca da kazanmama ihtimali yok. Çünkü son üç yılda da en fazla yirmi bir gün kazanç sağlamadığı oldu. Bu nedenle de arkadaşlar yüzde yüz kazanç sağlayacağı için ne ödemesinde sıkıntı olur ne de herhangi bir şeyinde sıkıntı olur. Şu ana kadar en küçük, e, aylık olarak da en küçük kazancımız da üç milyon yüz bin lira arkadaşlar. Bu nedenle de, e, şu anda çılgın oranda da böyle bir özel bir şey yaptım. Herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, tahmini de sizlere ilettim. E, topluluk bölümünü takip etmeyi yine unutmayın. Oradan yine paylaşım yapmaya çalışacağım. E, beğeni atarsanız, abone olursanız arkadaşlar, bir de teşekkürler yorumu yazarsanız paylaşımlara yine güzel şekilde devam ederim. E, devam yani, e, her seferinde söylüyorum. Yani beğeni atmak zor değil zaten. Yani beğeni attığınız sürece, emeğe saygı gösterdiğiniz sürece, en azından bir yorum attığınız, abone olduğunuz sürece güzel paylaşımlar, skor paylaşımları, işte ilk yarı M S tahminleri, yüksek oranlı maçlar devamlı gelir. Ama bir bakıyorsunuz ki beş bin kişi görmüş topluluk bölümünde resimleri, inanılır gibi değil, bir tane beğeni yok. Yani arkadaşlar bunlar iyi bir şey değil. Yani atılacak bir beğeni zor bir şey değil. Ee, arkadaşlar her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.